Efendim iyi akşamlar. Ne diyorlardı birlikteyiz. Gazeteci yazar Cemile Bayraktar ile birlikte bu yayını sürdürüyoruz. E, malumunuz Emrah Gülsunar'ın gözaltında tutuklu bulunmasından dolayı e, Cemile Hanım'la birlikte yapıyordu. Bu sefer birkaç haftadır biz birlikte yapıyoruz. Umarım önümüzdeki hafta Emrah Gülsunar'la birlikte yayını gerçekleştiririz. E, güzel haberler duyuyoruz, güzel gelişmeler duyuyoruz. E, bir an önce Emrah'ın da bize kavuşmasını bekliyoruz. Ona da buradan selam gönderelim.
Evet, her hafta olduğu gibi yine Emrah'ı anarak, Emrah'a selam göndererek programımıza başlıyoruz. Haftaya hep ben de bunu belirtiyorum. Muhammed, seninle olmak da gerçekten güzel, değerli kardeşim.
Çok teşekkür ederim.
Ama Emrah kardeşim de inşallah en kısa zamanda arkadaşım da e, özgürlüğüne kavuşur diyelim. Yani sen başlayacaksın aslında, İ B B'den başlayacağız ama bir iki cümle de kurmak istiyorum.
Mutlaka buyurun.
Şimdi e, Fatih Altaylı e, bir konu üzerinden tutuklu biliyorsunuz. Üzerine dün de işte Furkan Bölükbaşı tutuklandı. İşte dokuzu beş geçe hareket halinde olan bir öğrenciyle ilgili disiplin soruşturması, gözaltı, ifade verme kararı vesaire çıktı. Yani aslında bu kadar farklı e, ideolojilerden, fraksiyonlardan insanların e, Türkiye'de e, hakaret içermeyen e, normal eleştirilerinin böyle yargıyla mukabele görmesi aslında her kesimin oldukça baskıcı olduğunu, bunun da ciddi bir problem olduğunu bize gösteriyor. Yani en radikal dindarın da en laik, seküler e, isimlerin de böyle otoriteye yönelik eleştirilerinin bu kadar sert biçimde e, bastırılmaması gerekiyor. Yani ben evet Emrah üzerinden de bunu anıyorum ama maalesef Türkiye'de bunu herkes yaşıyor ve biz de konuşurken üç kere düşünmek zorunda kalıyoruz. Bu sağlıklı ve doğru bir durum değil. Bunu da belirteyim müsaadenle.
Tabii ama şöyle bir şey, konuyu açmışken de, değinmek istiyorum. Düşüncenizi de merak ediyorum bu anlamda. E, sanırım Konya Karatay Üniversitesi'nde bir öğrenci saygı duruşuna durulduğu süreçte o da sınıfın içerisinde telefonla konuşuyordu gibi bir durum söz konusu oldu. E, ve paylaşıldı, kamuoyuna bayağı tepki de çekti. Aynı zamanda iki inşaat işçisinin e, on Kasım e, saat dokuzu beş geçe işte halay çektiren görüntüleri kamuoyuna servis edildi. Cemile Hanım, ben bu noktada biraz şöyle düşünüyorum. Ee, Eğer saygı duyuluyorsa orada aykırı davranmanın doğru olmadığını düşünüyorum. Yani Mustafa Kemal Atatürk'e top ayağa kalkmış öğrenciler zoraki ya da isteyerek, severek ya da sevmeyerek kalkılmış bir kişi bile saygı duyuyorsa oradaki herkesin saygı duyması gerektiğini düşünüyorum. O on Kasım'daki o öğrencinin yaptığı eylemi de ben e, özellikle üniversite öğrencisinin yaptığı eylemi de cahilce değerlendiriyorum. Niye diyeceksiniz? E, eğer bir arkadaşınız bile saygı duyuyorsa sen de ona saygından dolayı ona o saygı göstermen gerekiyordu. E, yani kabul edelim etmeyelim. E, uzun yıllar Cumhurbaşkanlığı yapmış, Kurtuluş Savaşı'nı yönetmiş birisine karşı da bence haksızca bir tavır içerisinde girmek doğru olmadığını düşünüyorum. Sonraki uygulamaları belki tartışılır ama en azından ölüm gününde böyle bir şeyin konuşulmaması gerekiyordu.
Hı.
Bilmiyorum, sen, siz ne diyeceksiniz?
Ay kesinlikle sana katılıyorum Muhammed. Yani e, Cemile Hanım, siz e, bir amfide derste olsaydınız ya da sokakta olsaydınız ya da metroda olsaydınız orada saat dokuzu beş geçe, artık bunu hepimiz biliyoruz.
Tabii.
E, Türkiye'nin kurucu önder ismi. Atatürk'ü konuşmak ayrı bir şey.
Tabii.
Ama bir noktadan sonra hakaret ya da saygısızlık ayrı bir şey. Kaldı ki şu var, yani oturduğunda diyelim, özellikle ben bu görüşe muhalifim diye oturuyorum. Neyi değiştireceksin? Bir de orada hani böyle Mustafa Kemal Atatürk'ün ideolojisi falan kutsanmıyor. Yani senin de belirttiğin gibi yani orada bir ölüm var. Ölüm konusunda her insanın bir nebze olsun saygı duyması gerekiyor. Ben olsam ayağa kalkardım. Anlatabiliyor muyum?
Evet, ben.
Ama bu şey demek değil. Yani şunu da belirteyim. Uçak hareket halindeyken bu videoları da gördük Muhammed. Yani kalkarken hepimizin kendisini bağlaması gerekiyor.
Tabii.
Kalkarken böyle ayağa kalkmak ya da akan bir trafikte aniden e, arkanı da çok kontrol etmeden durmak ya da durmadığı için, yani bunların hepsini yaşadık. Trafik kazasına sebep olmak ya da işte taksici durmadı diye taksiciyi dövmek gibi böyle ileri boyutlara gitmemesi gerekiyor.
Tabii.
Ben bu anlamda senin gibi düşünüyorum. Saygı gereği kalkılabilir. Bir de bu ülkede zaten böyle ayrışma konularında o kadar çok başlık var ki. Belki bak e, konuyu şeye getireceğiz. Aslında bununla tam uygun bir örnek bence. Selahattin Demirtaş'a getireceğiz, değil mi? Demirtaş geçtiğimiz haftalarda bir e, mektup yayınladı ve dedi ki e, bizim artık Kürt gençlerinin de Türk gençlerinin de atıyorum hani Anıtkabir'de buluşabilmesi sağlanmalı. Ve iki taraftan da çok ciddi eleştiri aldı. Hayır, burada söylemek istediği biz bütün ideolojilerimizden, görüşlerimizden bahsedip e, vazgeçip dönüşelim demek değil. Biz kavga etmekten yorulduk. Artık asgari müşterekte buluşalım. Yani bir sulh, biz buluşabileceğimiz ortak noktamız olsun anlamındaydı ki çok da doğruydu. Yani böyle de olmalı bence. Ama Bunu yapmayan insanları da gözaltına almak, kelepçeleyip götürmek doğru mu? Hayır, bu da değil. Yani böyle hep bir ifrat ve tefrit noktası dediğim, yani iki uçta geziyoruz. Daha itidalli, daha olgun, daha makul davranmak gerekiyor. Bu sağlıklı bir durum değil yani.
Dediklerinize katılıyorum. Peki, şimdi İ B B dost, Demirtaş demişken Demirtaş'tan devam edelim mi isterseniz? Yani konu da bölünmesin.
Olur, olur, nasıl uygun görürsen.
Şimdi Selahattin Demirtaş e, ironili açıklamalar yapıyor, farklı açıklamalar yapıyor, düşündüren açıklamalar yapıyor. Sürecin mimarlarını desteklediğini söylüyor. E, ve sürecin mutlaka barışla sonlanması ve aktörlerin sonuna kadar götürülmesini talep ediyor. E, Demirtaş'la ilgili de M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli çıkması hayırlı, hayırlı bir durum olacak dedi. Ben de bir haber yaptım. Dedim ki Demirtaş'la ilgili AK Partililer, külliyedekiler rahatsız. Niye bunu Bahçeli söylüyor? Bahçeli söyleyince Demirtaş'ın tutuklama süresi uzuyor gibi bir durum da söz konusu. Çünkü orada da bir mücadele var, kabul edelim.
Hmm,
Bir çekişme de var. İşin sonunda seçim günü o sandığa atılan oy pusulaları var. Onun hesabı var.
tabii.
Demirtaş'ın tahliyesi meselesini geçen haftalarda da konuştuk ama siz ne bekliyorsunuz? Bu gerçekleşir mi?
Hı hı. Evet, biraz yine düşünerek konuşuyorum <laughs> farkındaysan. Yani e, Demirtaş'ın, hatta dün aslında T V beşteydim, orada da bunu konuştuk. E, yargı sürekli olarak değil, hep bunun altını çizerek belirtiyorum. Yani böyle büyük siyasi olaylarda siyasallaşabiliyor.
Evet.
Demirtaş, Kürt siyasi hareketi için önemli bir isim ama orada kalmıyor. Çünkü e, Türkiye siyaseti için de bence önemli bir isim. Hatırlayalım, bu yerel seçimlerde kent uzlaşısı konusunda biliyorsun e, C H P ile H D P'nin yer yer yan yana gelme ihtimali doğdu. E, şimdi AK Parti eski gücünde yüzde ellilik, yüzde elli birlik AK Parti değil artık, bunu kabul edelim. Dolayısıyla AK Parti biraz seçimi bence garanti etmek istiyor. Daha doğrusu Sayın Erdoğan'ın başkanlığının garanti edilmesini istiyor. Bu noktada da Demirtaş'ın e, önemli bir figür olarak, bak hem Türk siyaseti diyorum hem Kürt siyaseti diyorum, dengeler üzerinde bir ağırlığı olacaktır. Bu nedenle bu saatten sonra bana kalırsa e, Demirtaş'ın tutukluluğu e, oldukça, yani çünkü istese siyasi iktidar yarın serbest bırakabilecek durumda, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararı vesairesi de var. Ama bunu e, yapmadığında da hani şey şu, e, yasal bir yol buluyorlar. Yani o yasal boşluk mu denir, şimdi ben hukukçu değilim, fazla ileri gitmeyeyim bilmediğim konuda. Ama biraz sanki AK Parti bu mevzuyu e, seçim pazarlığı üzerinden ya da pragmatik bir anlayışla ele alacaktır.
M H P'ye döndüğümüzde, hani M H P bunu niye yapıyor? Ee, M H P'nin aslını istersen, yani şimdi AK Parti'nin, yanlış da ifade etmek istemiyorum, kırıcı olmak da istemiyorum ama M H P'nin çok fazla e, kaybedecek bir şeysi yok şu anlamda. M H P her zaman yüzde on, yüzde on beş barajında, yani böyle e, ne yangında ilk kurtaracaklar. Hani böyle devletin meşru envanteri olur ya, onların içerisinde, yani bürokrasiyle iç içe, devletle oldukça iç içe, hep varlığını devam ettiren bir parti.
Evet.
Ee, ve nihayetinde ittifak yoluyla da e, son işte kaç yedi sekiz yıl oldu herhalde, neredeyse on yıl olacak pardon. Bir ittifakın içerisinde, iktidarın bir ucunda, bürokraside etkin. O yüzden çözümde de e, Demirtaş konusunda da aslında M H P'nin çok kaybedecek bir şeysi yok. İkinci olarak da şunu belirtmem gerekiyor. Şimdi AK Parti de çözümün içerisinde ama bir yandan çözüm isterken öbür taraftan ister istemez e, bir seçim pazar, yani bir e, seçim düşüncesi var aklında. Çünkü AK Parti'nin kaybedeceği bir şey var. Yani AK Parti iktidarı kaybedebilir. Yani topluma çözümü kabul ettirmediği müddetçe, yani anlatamadığı ve destek bulamadığı müddetçe çözüme karşı olan, sürece karşı olan ciddi bir kesim var ki e, diğer taraftan bir de matematiğine bakarsak e, İYİ Parti, Zafer Partisi üzerinden yükselen bir seküler milliyetçilik, hatta kusura bakmasınlar ırkçılık var. Şimdi bu noktada AK Parti'nin kaybedeceği şeyler daha fazla olduğu için bence temkinli davranıyor. Yani bir siyasi parti de aslında e, bunu yapar. Yani böyle de olmalı. E, ama e, nerede tıkanıyoruz? Hani eleştirdiğimiz konu, sen hep konuya geleceksin, ben bir cümleyle önden giriyorum ama C H P'ye gelince AK Parti'yi e, ben daha gönül rahatlığıyla ve adil olarak eleştirebiliyorum. Diğer konuda e, biraz süreçle alakalı. Ben de dün Elips Haber'e yazdım biliyorsun. Çünkü AK Parti yani içeride bir çözüm yürütürken Ömer Çelik'in açıklamaları vardı. İşte Şara Trump'la görüştü. E, Türkiye hani bir yandan iktidar seçimi yürütüyor, çözümü yürütmeye çalışıyor ama aynı zamanda e, o terörsüz Türkiye meselesi sadece Türkiye içi bir konu değil ki, yani Suriye komşunla, sınır güvenliğinle, Irak'la, İran'la bağlantılı.
Evet.
E, oralara da uzanmak istiyor. Bana kalırsa Suriye'deki otorite boşluğu, her ne kadar Şara rejimi yönetimde olsa bile otorite boşlukları var. Risk her zaman var. İsrail kapıda. Şimdi Türkiye orada da hareket alanı elde etmek istiyor. Yani bu kadar denklemli bir e, matematikte e, muhakkak düşünmek, daha temkinli davranmak isteyecektir. Ben bunu anlaşılabilir buluyorum açıkçası. Ama olan tabii ki çözüm sürecine, terörsüz Türkiye sürecine, e, Demirtaş'a oluyor. Yani bence en kısa zamanda serbest kalmalı, çözüme güvenin ve inancın artması için.
Peki.
E şöyle, İ B B dosyası da geldi. Burada da Ahmet Özer'in tutuklanması meselesi vardı. Ahmet Özer serbest kaldı. Dün açıklama da yaptı. Bahçeli istemişti aslında Ahmet Özer'in serbest kalması da belki bunun için de değerlendirebiliriz. İkinci başlık, belki o değerlendirme kısmını size bırakıyorum. İ B B dosyası.
Estağfurullah.
Baktınız mı, dolu mu boş mu dosya sizce?
Muhammed, e, dün de bunu söyledim, biraz da kısık sesle söyledim. Herhalde kimse okumasın diye dört bin sayfalık bir iddianame ortaya çıkmış. Yani şimdi ben dün, ondan önceki gün açıklanmış bir şeyi evet okudum falan filan desem bu gerçeği yansıtmıyor.
Evet.
Bu biraz şeye benziyor. E, biz bazen e, üniversitede e, bizim ilahiyat, İstanbul İlahiyat çok ağırdı derslerimiz. Tek konuları yetiştiremeyince sekiz on arkadaş bölüşürdük. Sonra bir gece toplanırdık, herkes birbirine konuları anlatırdı. Yani artık gazetecilerin böyle on on beş kişi, mesela Elips Haber e, stüdyolarında on on beş gazeteci olarak toplanıp herhalde belirli bölümleri okumamız gerekiyor.
Tabii.
Şimdi bu, bu kadar çok fazla şeyin olduğu yerde ha içerisinde dolu bölümler olabilir. Ama dört bine tamamlamak için bence boşlarda e, olabilir. Kaldı ki yanlış hatır, e, söylemiyorum herhalde sekiz yüz küsür yılla Ekrem İmamoğlu e, istendi.
Tabii.
Yargılanıyor mu kelimesi tam doğru mu bilmiyorum ama yani kar amaçlı suç örgütü kurmak. Evet, arada bazı hukuksuzluklar olabilir. Buna yargı karar verecektir ama sekiz yüz küsür yılı hak edecek, işte o dört bin sayfayı dolduracak e, e, bilginin, kesin e, delillerin olduğunu ben pek düşünmüyorum. E, inşallah e, bundan <laughs> dolayı da yani bugün farkındaysan fazla düşünerek konuşuyorum. Beni rahatsız ediyor aslında bu.
Tabii.
Düşündüğünü e, ifade eden bir insanım ama e, biraz tedirginlik hissediyorum. Çünkü hiç herkes evinde oturup ya da iş yerinde oturup işini düzgün bir şekilde yapmak istiyor. Yani gidip yargıyla haksız yere muhatap olmak istemiyorsunuz ama ben o dört bin sayfanın dolu dolu olduğunu düşünmüyorum. Açıkçası bu da biraz daha e, boş olan kısımların fazlalığının göstergesi diye düşünüyorum.
Peki, peki e, şimdi mesela farklı isimlerle konuşuluyor.
Kesinlikle.
Cumhurbaşkanlığı adaylığında Mansur Yavaş ismi konuşuluyor. Özgür Özel ismi de konuşuluyor. Özgür Özel de biraz sanki o işaretleri de vermeye başladı dün akşamki konuşmasında. Ne diyeceksiniz? Yani Cumhurbaşkanlığı adaylığı noktasında nasıl bir süreç bekliyor bizi? Cumhuriyet Halk Partisi açısından ya da muhalefet açısından.
Hı hı. Ya önce şunu belirteyim. Ee, Ben Özgür Özel'e çok üzülüyorum. Em- e, Emrah diyorum ya yine Muhammed. Özgür Özel'e gerçekten üzülüyorum.
Eyvallah.
Çünkü ilk olarak e, Türkiye'yi C H P'nin o hani eski C H P zihniyetinden C H P'yi biraz e, kabuklarını kırıp açmaya, daha önce Kemal Bey de bunu yapmaya çalıştı. Daha demokrat, daha çoğulcu bir hale getirmeye çalışıyor. Onun dışında C H P'nin hani Cumhurbaşkanı adayı dediğimiz isim Ekrem İmamoğlu içeride. Belediyeleri rahat hareket edemiyor. Bana kalırsa mesela hani Mansur Yavaş ismi, belki de e, Mansur Yavaş'ın da bir tedirginliği var. İstediği gibi hareket edemiyor. Yani e, başkan adaylığı için belki aklında var ama bunun sonu yargıyla e, mukabele görürse diye çekiniyor. E, diğer taraftan Kürt siyasi hareketine dönük bir şeyler yapmaya çalışsa mesela C H P, evet oradan bir e, ittifak kurmaya çalışsa, e, bu kez o hareket aslında iktidarla bir çözüm yürütüyor. Oraya ulaşamıyor. Yani C H P'nin eli çok dar. Özgür Özel'in hareket alanı çok dar. Bu oldukça üzücü bir şey yani muhalefet açısından, ama bugünkü Türkiye konjonktürünü düşündüğümüzde ben C H P'nin adayının e, Özgür Özel olması gerektiğini düşünüyorum. C H P'nin de e, Türk siyasi hareketindeki o C H P laik, seküler, e, Atatürkçü kesiminde C H P eliyle dönüşebileceğini olumlu anlamda, demokrasi anlamında. Bence bunu yapacak yetki e, Özgür Özel'de var. İş ki önü bu kadar tıkanmasın. Mansur Yavaş'a gelince, Mansur Yavaş'ın biliyorsun hani böyle laik bir tarafı var ama e, milliyetçi, muhafazakar bir kimliği de var aynı zamanda Mansur Bey'in. E zaten e, bunu AK Parti ve M H P iktidarı gerçekleştiriyor bir şekilde. Yani C H P de aynısı ya da benzeri olacaksa, biraz daha seküleri, biraz daha e, belki laik olacaksa bu Türkiye siyasetine çok fazla bir şey katmayacaktır. Kaldı ki e, Türkiye, lütfen Mansur Yavaş ve onu sevenler sözümü yanlış anlamasınlar. E, Türkiye böyle inisiyatif alabilen, lider rolü olan e, isimleri e, parti başkanı, genel başkan olarak görmek istiyor. Ama biz Sayın Yavaş'ta gördüğümüz kadarıyla e, bu süreçte de o kadar fazla, ki haklı da olabilir. Bu gayet insani, hak veriyorum. Ben de olsam ben de öyle davranırdım. Hiç itirazım yok. Ama çok inisiyatif alabilecek gibi durmuyor. O anlamda Özgür Özel isminin öne çıkması doğru olacaktır. Tabii şunu da belirtelim, yani e, Barış Yarkadaş, Gürsel Tekin, e, Emrah olsa şimdi burada kulakları çınlasın, basıp bağırmıştı sert bir şekilde. E, Kemal Kılıçdaroğlu ekibinin falan da böyle içeriden C H P'yi, hatta geçtiğimiz günlerde de devam ettiler, bir aşağıya çekme durumları söz konusu. Yani şimdi burada C H P ne yapsın? Nasıl harekete geçsin? El insaf, yani elimizi vicdanımıza koyup da konuşalım. Dolayısıyla e, C H P'nin işi zor ama Özgür Özel bunun altından fırsat verilirse kalkar bence.
Peki. Cemile Hanım, çok teşekkür ediyorum yorumlarınız ve katkılarınız için. Umarım gelecek hafta Emrah'la birlikte bu yayını gerçekleştiririz.
Ben teşekkür ediyorum.
Bu hasret de biter.
İnşallah, inşallah. İzleyicilerimize de sana da hasreten teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Efendim, Ne Diyorlar'ın sonuna geldik. E, haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.